Güneş sımsıkı tutsun kollarımdan. Dizeler melodilere ayak uydursun, böylelikle aklım ve kalbim arasındakiler rayına otursun. Kulağımı açıp dünyayı tepesinden tırnağına duyayım. Melodilere gizlenmiş anlamları düşüne düşüne bulayım. Onlar koşa koşa bana varsınlar. Bazen yalnız başıma dinleyeyim, bazen bir kalabalığın ortasında gelen çalgı seslerinin insanların yüzüne nasıl yansıdığını izleyeyim. O zaman bırakayım kendimi ve bana ait olanları, başkalarının verdiği anlamlara takılayım. Başkalarına yansıyanları birer birer bulayım. Telaşsız yürürken sokaklarda, geçmiş ve geleceğin tam ortasında gezineyim. Birkaç dakika öncesini ve sonrasını bile merak etmeden, yalnızca adımlarımı hızlandırarak ya da yavaşlatarak sesleri dinleyeyim. Yağmur yağsa, bittikten sonra evrene yayılan sessizliği dinlerim. Arabaların tekerlekleri döndükçe ıslak asfaltta çıkardığı sesi dinlerim ve eminim birkaç damla da ben ıslanmak isterim. Güneş açsa, tepemize dikilse, insanların kahkahalarına kapılır giderim. Belki bir sevgilinin diğerinin ellerini sıkıca kavrayışına, bir arkadaş grubunun gülüşlerine, bir esnaf dükkanının önünde durup geçenlere seslenen adama takılır gözlerim. Sesleri dinlerim. Belki eskiden her gün geçtiğim sokaklardan geçerim. Unutmak istediğim anıları silmek için orada durup yenilerini edinirim. Böylelikle eskiyi yavaş yavaş silikleştirebilirim. Unutmamak için çırpındıklarımı da hatırıma iyice kazırım. Seslerle köşe kapmaca oynarım. Biraz da yaşamın güzelliğine şaşırırım. Küçük bir anlamı bile avucumun içine alır, tutarım.
I wanna be there in the red, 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 red morning.